Evet, bir saltanatın üzerine bina edilmez. Demek ki ahiret gibi başka daimi, müstekar, zevale maruz kalmayan, müstemir, mükemmel, muhteşem bir saltanatının da orada ihsası oluyor, yani hissettiriliyor. Bu şekilde bu alemin geliş ve gidişatında ve bütün mahlukatın bir hedefe sevkinde ve semavi sufli bütün ecramın bir kudrete bağlı ve musahhar olmasında pek büyük bir saltanat eseri görünüyor. Bundan anlaşılıyor ki, bakın bu eserler hep değil mi? Geliş gidiş, mahlukatın hedefe sevki, semavi süfli bütün ecramı bir kudrete bağlı olması. Bunları gözümüzle görüyoruz. Bu saltanat eseri görünüyor. Bundan anlaşılıyor ki bu mevcudatta tasarruf eden saniyin, sanatkarın azim rububiyetinde harika bir saltanatı vardır. Devam edelim. Peki saltanatı nasılmış? Bakın, muinsiz rububiyetine, ondan sonra şeriksiz uluhiyetine, vezirsiz saltanatına. Demek ki öyle bir sultan ki bu işleri yaparken muine, yardımcıya ihtiyaç duymuyor. Şerike ve vezire ihtiyaç duymuyor. Saltanat, rububiyet, bunlar zaten beraber kullanılıyor. Bir de bunlara ne gerekiyor arkadaş? Bakın ben burada çizmişim arkadaşlar. Dellal, dellallık hali vazifesi gerekiyor. O yüzden şu ışığı bir açayım. Evet, rububiyetin tabiri caizse kelimesini içerisine yine bir kelime daha geliyor. O da nedir? Dellal. Dellal ve dellallık. Bu da aslında bize bakan kısmı yani. Saltanat var. Saltanatın bir de dellallığı yapılacak. Yani bu saltanat ne kadar büyük, ne kadar haşmetli, bu sultan nasıl bir sultan, yaptığı icraatlar neler, bunları bilmeyenlere dellallık yapıp duyuracak bir vazife gerekiyor. İşte buna da aslında biz ubudiyet, kulluk manasının özü aslında budur yani. Saltanatı, böyle bir saltanata karşı böyle bir vazife gerekiyor. Evet. Bu küçük insan dellalı saltanatı ilahiye. Bu da Risale-i Nur'da geçen bir ifade. Yani insan küçüktür ama bakın vazifeye bakın. Nasıl bir sultanın, nasıl bir saltanatının dellalı. Yani bu noktadan işte vazife noktasından büyüktür yani. O yüzden 23. sözde diyor ya, hem demek ki ben hiçim. Yani evet, nefis cihetiyle, icat edememe cihetiyle, vücuda getirememe cihetiyle hiçiz. Ama vazife noktasında hiç değiliz. Çok büyük bir vazifemiz var. Saltanat arkadaşlar, devamında ne geliyor bakın, kelimeler kelimeleri çağırıyor. Evet, bir saltanat varsa, bir rububiyet varsa, bir sultan varsa o zaman bu sultana ya itaat edilecek ya da isyan edilecek. Doğru muyum? İtaat ne isteyecek? Mükafat isteyecek. İsyan ne isteyecek? Mücazat isteyecek.
Evet, bu kelimeler de yine şeye girdi. Rububiyetin içerisine girdi, dahil oldu. Yani gördüğünüz gibi rububiyeti sadece terbiye ve idare diye anladığımız zaman çok nakıs kalıyor. Çünkü altını doldurduğumuzda bakın bir sürü kelimenin de aslında içinde dürülü olduğu büyük bir manadır aslında, büyük bir kavramdır. Evet, saltanat, mükafat, mücazat ister dedik. Lakin, şurayı da okuyayım. Lakin dellallıktan önce temaşager makamı var. Bunlar 11. sözden aldım arkadaşlar. Bunlar nereden çıktı? Bu yani temaşager, dellallık. 11. sözü okuyanlar bilirler. Üstad böyle bir sıralama yapıyor. Dellallık, temaşager makamları falan diye. Temaşa edip seyretmediği bir saltanatın nasıl dellalı olunur? Yani 11. sözdeki bu kısımları okursanız orada dellallık, işte temaşager makamları yazar. Hatta şöyle birlikte bakalım. Bir saniye. Evet. Burada başlıyor. Mesela şurada diyor bakın. Temaşager evvelen. Şimdi malum bir saltanat, bir sultanın bir icraatları, şeyleri varsa bir saltanatında, o zaman bu dellal olacak kişinin önce bunları görmesi gerekiyor değil mi yani? Dolayısıyla saltanat rububiyetin mehasinine, güzelliklerine temaşager. Bir izleyeceğim, bir temaşa edeceğiz. Kendilerini gördüklerinden tekbir ve tesbih vazifesiyle eda edip Allahu Ekber derler. Bakın sonra dellallık. Çünkü gördüğü çok büyük bir icraat var. Bunun dellalı vaziyetine çıkıyor. Sonra Üstad başka başka ifadelerle, makamlarla anlatıyor. İşte anlamak, tartıp bilmek, mütalaa etmek, temaşa ve tenzih şöyle gidiyor. Şurada devam ediyor işte. Muhabbet ve iştiyak sultana karşı artıyor. Ondan sonra ilahir böyle vazifeler gidiyor. Yani burada da ne oldu? Şurayı da yine yazalım. İkinci bir kelime. Eğer bir saltanat varsa temaşager diyelim. Şöyle bir seyir, Risale'de geçer. Seyir etmek. Seyir. Ondan sonra seyirci. Değil mi? Yani bunlar da yine bu sultanın ifadeleri. Hatta 11. sözü hatırlayacak olursak bakın burada şurayı okuyun. Sonra Aktar memleketindeki ahali ve raiyetini o sultan ne yapıyor? O sarayı hazırladıktan sonra seyre ve tenezzühe ve ziyafete davet etti. Buralarda da hatırlayacak olursak bunları destekliyor yani. Hatta şuraya tenezzüh de yazalım.
Tenezzüh. Devam edelim. Saltanat dedik. Mükafat, mücazat. Ondan sonra saltanat, padişah, sultan, melik. Evet, melik kelimesini de ekleyelim. Melik, padişah. Zaten eklemiştik. Yine şuraya da yazalım. Devam ediyoruz. Hızlıca geçelim buraları. Evet, pek az bir zaman için milyonlarca lira ile yapılan bir menzil. Şimdi şeyine bakalım, saltanatın, sultanın o harcadığı masraflara bakın. Numunelerini göstermek için 5-6 gün seyrangahlara bu kadar masraf ediyor, bu memleketi kurdu. Yani bu memleketi kurarken harcadığı, bakın çok kısa zamanlar için çok büyük miktarlar masraflar harcıyor. Pek az bir zaman için milyarlarca lira ile yapılan bir menzil. O menzildeki zinetler ve kıymetli şeyler hep suret ve örnekler. Yani bir de bunlar o kadar masraflı ama düşünün şey yani hani numune, örnek ve suret olmasıyla beraber ne kadar pahalı. Yani bir de bunların asılları var yani. Asıllarını siz düşünün demeye getiriyor. Yani sureti böyle olsa, ondan sonra örneği böyle olsa, numunesi böyle olsa, bu kadar pahalı olsa, yani asılları ne kadar, asıllarına sahip aynı zamanda bu zat ve onlara da sahip bir padişah olduğunu nazara veriyor. Misafirler o pahalı nefis taamlar ve yemeklerin bakın yalnız tadına bakıp karınlarını doyuracak derecede yemiyorlar. Yani çok pahalı, çok nefis taamlar, çok yüksek miktarlar masraflar harcanmış ama sadece